Merhaba canlar, ben Emre Hocanız. Kanalıma hoş geldiniz. Israrla ve kat'i şekilde sordukları bir soru kalıbı arkadaşlar. Daha önceki sınavlarda mazeret sınavında sormuşlardı bu soruyu. Şöyle bir çözüm üretirseniz sizin için sıkıntı olmayacaktır arkadaşlar. Şimdi 90 dereceleri vermiş. Şu verdikleri kenar uzunluklarını bir yazayım. BC'ye 4 cm demiş. CD'ye 8 cm demiş arkadaşlar. AB'ye de 2 cm demiş. Şurasını soruyor değil mi? Şöyle çeksem arkadaşlar. Ne oldu? Hem ABD üçgeninin, bak ABD üçgeninin hem de BCD üçgeninin hipotenüsü olmuş oldu değil mi? Tamam. Şuradan bir hipotenüsü ben hesaplayayım. 4'ün karesini, 8'in karesini buraya da x dersem x kare olur. Buradan ne gelecek? 16. Buradan 64, 80. X kare eşittir 80. X buradan ne geliyor arkadaşlar? Kökün içerisinde 80. O da dışarı çıkarsa ne olur? 4 kök 5. Aslında buna da gerek yok. Yine buradan yapalım. Şimdi AB, AD'yi soruyorsa Y diyelim. 2'nin karesi artı Y'nin karesi eşittir 4 kök 5'in karesi. O da kök 80 karesini alsam 80. Y kare eşittir 4'ü karşıya atarsam 76. Y eşittir kök içerisine 76 olarak bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde çözeceğiniz bu tarz soruyu illaki ve illaki defalarca çözmüşsünüzdür ama yine aklınızda böyle bir soru kalıbı kalsın istedim. Bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar. Kolay gelsin.